Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Estağfirullah ve mâ allemnâhu şi'ra ve mâ yenbagî leh. Allah Azimüşşan peygambere şiir öğretmemiştir. Ve şiir hususunda da çalışmasını öngörmemiştir. Ve mâ yenbagî leh, şiir söylemek veya şiire çalışmayı uygun görmemiş Cenab-ı Allah. Ama Peygamber Efendimizin kendisi şair değildir. Bir, ve mâ huve bi kavli şair, söyledikleri de şair sözü değildir. Ve lâ bi kavli kahin, söyledikleri kahinin sözü de değildir. Söyledikleri Kur'an-ı Kerim, yani Allahu Teala'nın kelamıdır. Bu arada bazılarının yani Kur'an-ı Kerim'i şiire benzetmeleri, bazıları kahin sözüne benzetmelerini Kur'an-ı Kerim reddetmiştir. Kur'an-ı Kerim de Peygamber Efendimizin şiirle uğraşmadığını da, yani şiiri söylemek veyahut da şiiri bir araya getirmek için çalışmasını uygun görmemiştir. Şiirle uğraşmıyor Peygamber Efendimiz. Ama başka bir adamın şiirini okumuştur. İşte bu hususu anlatmak üzere Peygamber başkasına ait olan şiiri söylemiştir. Cündüp radıyallahu anh Beynemen nebiyyü yemşi izâ asâbehu hacerun feâsere. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem yürürken ayağına bir taş isabet etti. O taş isabet ettikten sonra parmağı kanadı. Parmağı kanadıktan sonra sanki şiire benzer bir şey söyledi. Hel enti illa isbu'un demiti ve fi fi sebilillahi ma lakiti. Bu şiire benziyor. Yani bunu şunu ifade etmiştir. Ayağının parmağı, yani ayağının parmağının kanadığını görünce sen Allah yolunda pek az kanamış bir parmaksın.
Hazreti Ayşe'ye soruldu. Başkasının şiirini okur muydu diye. Hazreti Ayşe evet, İbn Ravaha'nın şiirini okurdu. İnşaat ederdi. Yani başkasının şiirini Arapçada okumaya inşaat diyor. İbn Ravaha isimli şairin şiirini inşaat ederdi. Kendisi şiir yazmazdı, şiir söylemezdi. Fakat İbn Ravaha'nın şiirini okurdu bazen. Ve sana kendisinden istemediğin kimse haberleri getirir mealindeki şiiri okurdu en fazla. İbn Ravaha'nın böyle bir şiiri varmış. Ve sana kendisinden istemediğin kimse haberleri getirir mealindeki şiiri okurdu dedi. Ebu Hüreyre de şöyle söyledi. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem şairlerin söylediği en doğru sözün, en doğru söyleyen şair Lebid'in sözüdür. Daha eskiden birçok şairler geçmiş. Hepsinin şiirlerinin değil de eski geçen şairlerden Lebid'in sözünü söylerdi. Lebid ne söylemiş? Ala küllü şeyin ma halallahu batıla. Dikkat edin, Allah'tan başka her şey batıldır sözünü Peygamber Efendimiz söylemiştir. Yani Lebid'in bu sözünü beğenmiştir. Ümeyye bin Salt neredeyse bu adam Müslüman olacaktı demiş. Dikkat edin, Allah'tan başka her şey batıldır sözü. Ümeyye bin Salt ise Müslüman olacaktı dedi. Neredeyse Müslüman olacaktı. Yani Ümeyye cahiliyet devrinin büyük şairlerindendi. Şiirlerinin çoğu tevhid konusundaydı. İslam'ın ilk günlerine yetişti fakat Müslüman olamadı. İşte bu şair Hazreti Peygamber neredeyse Müslüman olacaktı demiştir. Bu şairin şiirini bunu söyler. Alâ kulli şeyin mâ halallahu batıla sözünü bir şairin başka, yani başka bir şairin bu sözünü uygun görmüştür. Şimdi şiirin bir kısmı hikmettir. Peygamber Efendimiz söylüyor. Şiirin bir kısmı hikmettir. Bunun manası bazı şiirleri söylerler, orada hikmet vardır. İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte C. Arabiyün ile Nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir Arabi geldi.
Fecale yetekellemi bir kelamın öyle güzel konuştu ki onun konuşmasına dinleyenler hayran kaldılar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şüphesiz beyan ve ifadenin bazısı sihirdir, şiirinde bazısı hikmettir. Yani bu adamın söylediği şiirde hikmetler vardır demeye getirdi. Yani bazı şairler böyle hikmetli konuşabilirler ama be, hepsi değil. Yine Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor. İfadenin bazı, yani bazı ifadeler sihirdir demek, ilmin bazısı cehalet, şiirin bazısı hikmet, sözün bazısı iyaldır buyurdu Peygamber Efendimiz. Peygamberimiz ne buyurmuş? İfadelerin, yani insanoğlunun ifadelerinin bazısı sihir, ilmin bazısı cehalet, şiirin bazısı hikmet, sözün bazısı da iyaldır dedi. Sasa bin de demiştir ki, Sasa'da Peygamberin kimi sihirdir dediği şudur. Adamın üzerinde bir başkasının hakkı vardır. Fakat adam hak sahibinden daha fasihtir. İfadesiyle halkı büyüler ve hakkın ortadan kalkmasını sağlar. Yani öyle konuşur ki hak sahibi o konuşmadan dolayı bir şey alamaz. Çünkü konuşmasıyla büyülüyor yani. İlmin bazısı cahildir demek, alim bilmediği bazı şeyleri öğrenmeye kendini zorlar. Bu suretle önce bilmesi gereken şeylere karşı cahil kalır manasınadır. Kimi şi- şiir hikmettir sözünden maksat da nasihatlar insanlara ibret olan meseleleri kastetmişlerdir. Sözün bazısı iyaldır dediği de konuşmanın ehil olmayan ve dinlemek istemeyen kimseye söylenmesidir. Şimdi Peygamber Efendimizin huzurunda şiir inşa etmek. Acaba Peygamber Efendimiz kendisi şair değil, şiirde inşa etmedi. Fakat başka bir şairin şiir söylemesine caiz, cevaz verdi mi? Gelelim buna. An İbni Ebi Hüreyre anin Nebi kâle inne ehan lekum la yekûlu refese ve huve İbn Ravaha.
İbn-i Ravaha diye bir tane sahabi var. O İbn-i Ravaha'yı Peygamber Efendimiz ona şöyle diyor. Bu İbn-i Ravaha denen şair şöyle dedi, yani sizin çirkin söz söylemeyen bir kardeşiniz var. İbn-i Ravaha böyle söylemiş. İbn-i Ravaha şiirde böyle söylemiş. Peygamberi tanıtıyor ki sizin çirkin söylemeyen bir kardeşiniz var. O da İbn-i Ravaha'dır. Peygamberimiz diyor ki şairler aslında pek iyi bir şey söylemiyorlar. Fakat sizin İbn-i Ravaha diye bir kardeşiniz var. Bak ona güzel söylemiş diyor. Ne güzel söylemiş o? Aramızda Allah'ın kitabını okuyan Resul vardır. Sabah namazı için şafak ağarınca dalaletten sonra hidayeti gösterdi bize. Şimdi kalplerimiz söylediklerinin olacağına kesin inanmaktadır. Tadır. Yatağından uzak ibadetle geceyi geçirir. İnançsızlara yataklar katılaştığı vakit. Bu anlamda bu, bu şiiri söylemiş İbn-i Ravaha. Arapçası ve fînâ Resulullah yetlû kitâbehu izâ inşakka ma'rufun minel fecri sâtuhu erânel hudâ ba'de amel kulûbuna bihi muqinâtun enneme gâle vâki'u yebîtü yücâfi cembehu an firâşi izestegalte izestegalet bil kevâfirîne el mezacihu. Demek ki Peygamber Efendimiz'i kendisi şiiri inşa etmemiş, yani söylememiş, yazmamış, fakat İbn Ravaha'nın şiirini okumuştur. Veyahut İbn Ravaha'nın şiirini duymuştur. Ve onu da beğenmiştir yani. Bir de Hassan bin Sabit diye bir şair var Peygamber Efendimizin zamanında. Hassan bin şairin şiirini de beğenmiştir Peygamber Efendimiz. Yani bazı şairlerin şiirlerini beğenmiştir. Bu da ennehu kâle li Ebi Hüreyrete neşedetkallahu hel semîte Resulallah. Hassan bin Sabit'ten kendisi Ebu Hüreyre'ye Allah için söyle Resulullah'ı ey Hassan şiirinle Allah'ın Resulü müşriklere karşı müdafaa et. Ey Allah'ım onu Hassan'ı Ruhul Kudüs'le teyit et derken eşittin mi diye sordu. Ebu Hüreyre evet dedi. Yani Hassan şiir söyledi.
Müşrikler Hassan'ın söylediği şiirden çok rahatsız oldular. Peygamber Efendimiz müşriklerin rahatsız olduğunu görünce Hasan'a dua etti. Hasan değil de Hasan yani. Hasan'a dua etti. Dedi ki Ya Rabbi onu Ruhul Kudüs'le teyit et. O söylesin müşrikler de eziyet duysunlar demeye getirdi. Yani Hasan'ın şiiriyle müşriklerin eza cefa duyduklarından dolayı Peygamberimiz memnun oldu. Evet.